Bence bu konudaki bütün emareler birbirinden bağımsız olarak değerlendirilebilir. <clears throat> Bizim ceza yargılamasında, ceza yargılama usulünde oluşa uygunluk diye bir kavram var.
Evet.
Mahmut Övür'ün naklettiği sözler Enver Aysever'in duruşuna, dolayısıyla olayların genel gelişimine daha uygun. Eğer Enver Aysever cezaevine girdikten kısa bir süre sonra önemli bir görüş değişikliği, tabiri caizse onların tabiriyle bir aydınlanma yaşamadıysa, Enver Aysever'in duruşuyla daha uyumlu olan haber, Mahmut Övür'ün naklettiği haber.
Evet.
Bunlar tabii sonuçta burada bir yargılama yapılmıyor. Beklemek de bir seçenektir ama beklemeye gerek olmadan da Mahmut Övür de haberin arkasında bu kadar iddialı bir şekilde durduğuna göre beklemeye gerek olmadan da bu yorumlamanın yapılabilmesi gerekir. Şimdi bu genellikle toplumun ilgisine, toplumun tercihine bağlı olarak kişisel fayda sağlayan kişilerin masumiyet karinesi etrafında haklarındaki iddiaların tartışılmasına dönük bir takım kısıtlamalardan da fazla söz ediliyor. Eğer burada toplumsal bir yarar varsa bunun işte bu haberler, bu tanıklıklar, bu rivayetler yoluyla tartışılmasında ben şahsen bir mahsur görmüyorum. Enver Aysever'in tutuklanması meselesine gelince bu aslında Türkiye'deki yargı süreçlerinin nasıl işlediğine dair bir fikir de veriyor. Türkiye'de hani taraftar karşıt temelinde insanların gruplandırıldığını, karşıt olanların işte cezalandırıldığını, taraftar olanların korunduğunu, karşıt olanlara karşıt olanlara çeşitli imtiyazlar sağlandığına dair spekülasyonlar var.
Evet.
Türkiye'de Türk Ceza Kanunu 216. maddesi kapsamında yürütülen suçlarda ki bunlar toplumun bir bölümüne karşı işlenmiş suçlar, bir bölümünü aşağılayan büyük bir Türkiye'nin sağcıları Türkiye'nin aşağı yukarı 3'te 2'sini oluşturuyor. Türkiye'nin 3'te 2'sine yönelik bir aşağılamanın daha önce soruşturmaya konu edilmesi halinde uygulanan tedbirler neyse Enver Aysever'e de aynısı uygulandı. Yani bu şimdi Ekrem İmamoğlu'na karşı, işte Ekrem İmamoğlu diyor ya, yargı sonuç itibariyle tamamen Ekrem İmamoğlu'nun itibarsızlaştırılması ve Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir takım bariyerler oluşturmasına dönük bir motivasyonla hareket ettiğini söylüyor. Bu bağlamda Enver Aysever konusunda yargının belirlediği tutum Ekrem İmamoğlu'nun ve onun trollerinin bu iddialarıyla da çelişiyor. Bu konuda daha önce yapılan yargılamalarda toplumun bir bölümüne yönelik Ağır iddialarla bulunan herkes tutuklandı. Bu tutuklama artık bir yargı uygulaması haline de geldi. Ceza hukukunun temel prensiplerine uygun mudur? Bu açıdan da bir seçenektir. Bu seçeneklerden biri yargı kullanıyor. Biri hakkında kullanırken öbürü hakkında kullanmaması bir tutarsızlık olurdu. Ama bu suçlama karşısında Enver Aysever'in uzun süre tutuklu kalmayacağı da anlaşılıyor. Bu suça öngörülen cezanın bir miktarı var. Uzun sürede tutuklu kalmayacaktır. Sadece Enver Aysever değil, kim olursa olsun. Bu böyle bir suçlama dolayısıyla çok uzun süre tutuklu kalması ama yargının kendi algoritması konjonktürden, koşullardan bağımsız olarak kendi algoritması temelinde işliyor. Biraz önce bahsettiğimiz olaylar bağlamında da söyleyeceğim. Yargı kendi algoritmasıyla çalışıyor. Bu aslında bu konularla yakın ilgisi olanlar ve konulu işleyişi bilenler açısından sürpriz olan bir şey yok. Bu iddialar doğruysa, Mahmut Övür'ün iddiaları doğruysa, hani Ekrem İmamoğlu diyor ya 86 milyon arkamda, 86 milyonun arkasında olmadığına dair önemli bir gösterge. CHP'lileri dahi kendi arkasında toplayamadığını, toparlayamadığını gösteriyor. CHP'lilerin de hatta yani İmamoğlu taraftarı ve karşıtı iki blok olarak tariflemek de doğru değil. Toplulukların genel eğilimleri konusunda değerlendirmeler yapılabilir. Bazen topluluk davranışları olur. Toplulukların birbirine benzer eğilimleri olur. Toplulukları bu temel eğilimler üzerinden tanımlamak, anlamaya çalışmak da bir yöntemdir. Ama bir topluluğun bu kadar açık bir şekilde aşağılanması suç, bizim hukukumuzda suç. Daha önce bu suçu işleyenlere bu tedbir uygulandığına göre Enver Aysever'e de uygulanabilir. Hiç kimseye de siyasi duruşundan, siyaset konusundaki yaklaşımından bağlı olarak bir suç işleme kredisi tanınması hukuk devletinin temel prensiplerine de uygun olmaz. Ben bu bağlamda Mahmut Övür'ün naklettiği haberin Enver Aysever'in genel duruşuyla daha uyumlu olduğunu, oluşa uygunluk bakımından değerlendirdiğimizde İmamoğlu'nun avukatının naklettiği haberin bence tabii Enver Aysever kendi açıklamasıyla bu haberler konusundaki kendi yorumunu ayrıca iletirse ayrı bir konudur ama bu aşamada bir değerlendirme yapacaksak ben şahsen bu konuda Mahmut Övür'ün naklettiği haberin olayların genel gidişatıyla çok daha uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Ben.